İkinci koşuya Cihangir koşusuna katılacak olan üç yaş safkan İngiliz erkek tayları çim piste çıktılar. Bir numaralı Akın Dayım, Akın Özdeniz'le. iki numaralı Fernando Fuat Çakar'la. üç numaralı Oscar'cı Engin Yalçın'la. dört numaralı Dinyeper Halis Karataş'la. beş numaralı Flying Boy Yalçın Akağaç'la. altı numaralı Hector Saadettin Boyraz'la ve yedi numaralı Lassan Yemen Tunç'la bu koşuya katılıyor. Katılacak olan taylar start hakemi emrinde. Start verildi ve Cihangir koşusu başladı. yedi tay koşuya toplu bir şekilde başlıyor. İç kulvardan gelen beş numaralı Flying Boy liderliği alıp bir boy kadar fark yapıyor. Hemen sağrısından altı numaralı Hector bu safkanı takip etmiş durumda. Dışlarında üç numaralı Oscar'cı çıktı. Daha sonra orta kulvarda gördüğüm safkan bu metrelerde ataklarını artıran, bir anda tempo yükselten Dinyeper'i de izliyorum ve liderlik dört numaralı Dinyeper'e doğru geçiyor. Hemen sağrısından bu safkanı üç numaralı Oscar'cı takip etmiş durumda. Bunun da sağrısında orta kulvarda beş numaralı Flying Boy üçüncülükte, dördüncülükte iç kulvarda altı numaralı Hector. Onun hemen sağrısı iki numaralı Fernando, daha sonra Akındayım. Grubun üç dört boyu kadar gerisinde kalıyor. Bu metrelerde izlediğim safkan yedi numaralı Lassan koşunun da son sekiz yüzü geçiriyor sayın yarışseverler. dört numaralı Dinyeper'in liderliği devam ediyor. Fark bir buçuk iki boy. Orta kulvarda ikincilikte bu safkanı yine beş numaralı Flying Boy takip etmeye devam ediyor. Geri plandan ön gruba doğru Hector sokulmaya çalışıyor. üç numaralı Oscar'cının yanından bu şekilde son viraja doğru geliyoruz. üç dört boy kadar dört numaralı Dinyeper liderliğini koruyarak son viraj rakiplerinin önünde dönüyor ve son dört yüz metreye doğru geliyoruz. Bariyer dibine yakın dönen dört numaralı Dinyeper oradan dört boy farklı liderliğini koruyor. Orta kulvarda Flying Boy, orta kulvarda Hector, dış kulvarda üç numaralı Oscar'cı, en dış kulvardan bir numaralı Akındayım. Bariyer dibinden de Fernando atak yapıyor. dört numaralı liderliğini Dinyeper üç boy olarak koruyor. Bariyer dibinden iki numaralı Fernando, dış kulvardan bir numaralı Akındayım atak yapıyor. En dış kulvardan bir numaralı Akındayım geliyor. dört numaralı Dinyeper'in dışına kadar dolanıyor. Son yüz metre geçiliyor. Dış kulvardan bir numaralı Akındayım hakim oluyor. Farkı da bir boya kadar çıkartarak koşuyu bir numaralı Akındayım Akın Özdeniz'e kazanıyor. dört numaralı Dinyeper ikinci, altı numaralı Hector üçüncü, iki numaralı Fernando dördüncü oldu. bir dört altı iki kesin olmayan sonuç. Cihangir koşusunu Yaşar Gölbaş'ın bir numaralı Akındayım isimli tayı Akın Özdeniz'e kazandı.